Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte e, beraber level kasma serimize devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen arkadaşımızı gruba alıyoruz. Hemen en son kaldığımız yerde Agah'a doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün kameramızı aldık. Bu videoda e, söz verdiğimiz gibi gittik. Kameramızı da kurduk. E, çok güzel olacak. İnşallah önümüze güzel videolar çıkaracağız beraber. E, beraber kasıyoruz arkadaşlar. Karakter kasma serisindeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, hızlı seri kesimler yapacağız. İleride güzel şeyler yapacağız. Yani inşallah güzel şeyler olacak. İnanıyorum ona. İnşallah bakalım artık. Evet arkadaşlar. Agah'a gidiyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün görüntüyü ilk defa açıyorum arkadaşlar ve sesli anlatımda, yani ilk videoda sesli anlatımda güzel tepkiler aldım. Yani çok izlenmesi benim için çok, yani bir izlenme bile benim için çok güzel oldu yani. O kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Bir beğeni çok güzel oldu. İnşallah videolarımıza devam ederiz. Biraz konuşmalarımda bozukluk olabiliyor. Yani bir gıcırtı da oluyor, farkındayım ama düzelteceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş düzelteceğiz. Birden her şey olmuyor. Onu, onu sonra alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi karakterimiz şifacı. Bakalım ne zorluklarla karşılaşacağız. Ve arkadaşlar bu karakteri video, video içinde kasıyoruz. Bunun dışında arkadaşla oyunda tan- tanıştık. Ee, birer büyücü kurduk kendimize. Ekstra aynı üyelikte birer büyücü kurduk. Onu da ben yirmi dokuz seviye yaptım arkadaşlar. Hızlıca yaptım. Videolar yüklenmesi falan biraz zaman aldığı için video dışı da diğer karakteri kasıyoruz. Ama videonun içinde şifacı kasmak istedim. Bu seriyi tamamladıktan sonra e, elli dokuz level serisini tamamladıktan sonra daha güzel daha güzel içerikler çekeceğiz arkadaşlar. Üretimler yapacağız, savaşlar yapacağız, vestler atacağız, er meydanları atacağız, grup bölgeleri atacağız arkadaşlar. Yani aklınıza ne geliyorsa, siz ne isterseniz, canımız ne isterse onu yapacağız açıkçası. Şimdi Antremo'ya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, Antremo'ya giriyoruz. Takıldı. Evet arkadaşlar, kasamızı açabiliyoruz zaten. Hemen Arkadaşımız da savaşçı kasıyor. Bu bizim işimizi biraz kolaylaştırır. Hani birbirimize destek vererek bir şeyler yapabiliriz. Şöyle şuna da bir zehir salayım. Şuraya da bir zehir. Evet arkadaşlar. Şöyle vursam biraz daha iyi olacak. Çok hızlı can götürüyor bu cin avcılar. Ki biz bunları var ya, yani eskiler bilir. Çok zorlandığımız hayvanlardı görev yaparken. İnşallah eski şeyleri yaşamayız şu an. <laughs> Biraz daha tecrübeli olduğumuz için hemen hızlı hızlı kesiyoruz arkadaşlar bunları da. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, şu daha iyi. Atalım bunu. Bize gereksiz olan yerlere hemen atacağız arkadaşlar. Oo, kudret yokmuş. Hemen şurada bir tane takviye yapalım. İksiri içelim arkadaşlar. İksiri biriktirmesek de olur. Ama biraz kaçmam gerekecek. Evet arkadaşlar. Ee, sizin tepkilerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Ee, yani bu oyunda böyle seriye devam etmemi istiyor musunuz? İster misiniz böyle level kasmamı, yoksa başka içerikler mi çekeyim? Ya buna siz de karar verebilirsiniz aslında ama benim içimden elli dokuz seviyeye kadar bir seri yapmak geldi. Daha önce yapılmamış bir seri. İnşallah bir öncü olur bu da. En azından bizden geriye kalanlar izlediği zaman bir şeyler öğrenir, öğrenirler yani. Hiç oyuna yeni başlayan arkadaşlar da olacak tabii ki. Bilmeyen arkadaşlar da öğrenmiş olur izleyerek videoyu. Görevler nasıl yapılıyor. Ben de tam hepsini bilmiyorum ama sonra sonra öğrene öğrene, yardım isteye isteye bir şekilde olacak arkadaşlar. Bir şekilde olacak. Ben biraz otursam, kudret yenilesem daha iyi. Şöyle bir şifa basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz videolar geç yükleniyor arkadaşlar. Bir iki video geç yükleniyor. Ee, inşallah onlar yükleme bittikten sonra bu çektiğim videoda izlediğiniz zaman güzel tepkiler. İnşallah güzel şeyler olur ya. İzlenir yani en azından. Yani şu an mutluyum arkadaşlar. Yani şu an istediğim oyunu oynuyorum ve ya istediğim videoyu çekiyorum yani şu an. İnşallah güzel şeyler olur.
Bir de özellikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İ K V İstanbul Kıyamet Vaktileri oyuncuları yani biraz şeydir. Ee, biraz oyuna, oyun yöneticilerinin ilgilenmediği için biraz kırgın. Oyuncular biraz kırgın arkadaşlar. Ama bu oyunda herkes oyunu seviyor. Oynayan herkes oyunu seviyor. Oyunu severek takip ediyorlar. Ben oynamadığım sürelerde günlerce, e, İ K V foruma, İstanbul Kıyamet Vakti forumuna ziyaret ederek yorumları bir bir okudum, bir bir. Yani çok duygulanıyorsun insan. Mesela ben çok başıma geldi. Gidiyordum İ K V forumu okuyordum arkadaşlar. Ya sanki birebir aynı şeyleri yaşamışız arkadaşlar. Farklı kişiyiz, hiç birbiriyle karşılaşmamışız. Ama bir, aynı şeyleri yaşamışız. Bu oyun bizim kaderimiz olmuş sanki. Yani nasıl diyeyim size? Oyun bizim hayatımızı bir parçası oldu artık. Evet arkadaşlar, görev yaparken de sohbet edeceğiz. Böyle bu şekilde. İnşallah sıkılmazsınız. Yani ben keyifli size video hazırlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir şeye de gideceğiz. Şarapçıya gidiyor herhalde arkadaşımız. Şarapçıya uğrayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Yani ya güzel hatıraları var bende ya. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben İ K V sürecince çok güzel anılar biriktirdim. Arkadaşlar biriktirdim. Dostlar biriktirdim. Hatıralar biriktirdim. Yani hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Kamerayı koyduğum için görevi göremiyorum. Hemen aldım göreve. Evet arkadaşlar, alışacağız. Ve şimdi sağ alta koydum kameramı. Bakalım arkadaşlar. Evet bak bunu da bilmiyorduk. Mesela burada görev varmış. İki görevi beraber yapacağız. Şimdi arkadaşlar Agah'a gidelim. Tekrar bir cin görevi daha vermesi lazım bize. Onu da yaptıktan sonra arkadaşlar önümüzdeki görevleri yapacağız. Ben büyücüyü çok hızlı kastım arkadaşlar. O kadar beklemiyordum. Hemen yirmi dokuz seviyeye kastım. Ama şifacı biraz zor. Biraz zor evet. Biraz sabır gerektiren bir şey. Ee, inşallah sabırlıyız. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler olur. elli dokuz level olduğunda bu karakteri çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani elimden geleni yapacağım yani. Elimden geleni yapacağım arkadaşlar. on, otuz dakikada on tane cin avcı öldürün. Evet, o cin avcıları öldürmeye gidiyoruz arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar. Ya şu, şu reklam panosunu görüyorsunuz değil mi? Süperci. Ya buralara neler asılmadı ki arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, ben İ K V'nin fuarlarına da katıldım birçok kez. Yani çok güzel geçti benim için arkadaşlar. Ee, fuarlarda yani güzel arkadaşlarla bir araya geldik, yöneticilerle bir araya geldik. Yani üst üste üç, e, yanılmıyorsam iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dörtte ADEX miydi? Bu yıllarda ben katıldım hepsine. Pankart bile hazırlamıştım yani İstanbul Kıyamet Vakti. Ya biz çocukluğumuz geçti bu oyunda. Ama güzel şeyler olacak arkadaşlar. Beraber keyif alacağız, zevk alacağız. Bu oyunu oynarken tadını çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle bir tane daha iksir içeyim ben. Bize iksir yetişmeyecek böyle giderse. Evet arkadaşlar. Şunları hemen atmak istiyorum. Yer açılsın. Evet arkadaşlar. Şunları da kullanmayacağım ben. Hiç gerek yok. Şunlar kalabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi onlar cin bekçi, diğerleri cin avcı. Bu arkadaşımızla oyundan tanıştık arkadaşlar. Beraber kasmaya karar verdik. WhatsApp grubu kurduk. Video çekeceğim zaman beraber girelim dedik. Beraber kasalım. Şifacının tek başına zor olduğunu bildiğim için yani benim de çok sevindim yani. Şöyle söyleyeyim, çok sevindim. Hemen oyuna girer girmez tepki almam, bir yol arkadaşı bulmam, birlikte seviye kasmamız. Mesela başka karakterleri var ama şu an beraber kasıyoruz. Çok iyi bence. Şu an bence zevkini alıyoruz yani, oyunun tadını alıyoruz. Evet arkadaşlar. İnşallah izlenmelerimiz artar. Video beğenmelerimiz artar. İ K V oyunun da belli bir yere gelmesini istiyorum arkadaşlar. Herkes, her İstanbul Kıyamet Vakti oyuncularının, e, İ K V'yi belli bir yere gelmek istiyor arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim size? Ya bu oyuna çok kişi emek vermiş, çok kişi şey yapmış. Belki böyle bir yerlere sesimizi duydururuz. Oyuna geliştirmeler olur, yeni güncellemeler olur, yeni şeyler olur arkadaşlar. Biz oyunu seviyoruz yani, oyundan vazgeçmiş değiliz. Bak ne kadar aradan zaman geçmiş. Belki iki senedir oynamıyordum. Ama gene de arkadaşlar içimizde kalmış yani. Ben şöyle hemen yeteneğimizi de dağıtalım. Şuna basalım.
Evet arkadaşlar. Evet, can basalım şuna. Oyunun belli bir yere gelmesi için yani sesimizi duyuralım videolarla. En azından bir öncü olur yani, ne bileyim. Belki bir şeyler olur diye ümit ediyoruz yani. Umutluyuz yani. Umudumuzu yitirmiyoruz. Ee, tıpkı Jandarma Ali'ye asılan domuz heykeli gibi umudunu yitirme hiçbir zaman. Yani şu oyunda bize o kadar çok söz, laf katmış ki. Yani bazı esprilerimiz bile İ K V ile ar- alakalı arkadaşlar. Yani biz kopamıyoruz ya. Bilmiyorum. Bu oyundan kopamıyoruz. Açıkçasını söylemek gerekirse oyundan kopamıyoruz. Madem kopamıyoruz arkadaşlar, neden tadını çıkarak eğlenerek oynamayalım ki? Eğlenelim arkadaşlar, tadını çıkartalım, keyif, keyfini alalım. Şöyle kudretim bitmiş, hiç farkında bile değilim yani. Hemen hemen şöyle kaçayım ben. Şöyle ben de vursam biraz daha hızlı iner canım. Yani arkadaşlar şimdi şöyle birçok piyasada birçok oyun var ama biz bu oyuna bağlı kaldık arkadaşlar. Bizim çocukluğumuz bu oyunda geçtiği için bağlı kaldık. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Bence uzaktan değil de içine bir daha gireceğiz arkadaşlar. Kimse, ben şuradan duyar gibiyim şu an. Ben oyuna girmem bir daha. Bir daha asla o şeye düşmem. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Ee, kesinlikle unutmayın. Oyundayken ne kadar mutluyduk. Bir de şöyle düşünün. Oyundayken ne kadar mutluyduk. Yani oyundan çıkınca mutlu değilsin. Böyle geliyor insana. Ama arkadaşlar oyun oynarken keyif alıyorsan, zevk alıyorsan oyundan çıktıktan sonra da zaten mutlu olman gerekiyor. Ki biz yani internet kafelerde oynadık bu oyunu. Yani masa açtırıyorduk. Bizi kassınlar diye, bizi nasıl diyeyim arkadaşlar? Bize kas, kassınlar diye parayla masa açtırıyorduk. Bizi büyük bir üst seviyeye gelsin de bizi biraz kassın arkadaşlar. Ee, otuz dokuz seviyeye kadar biraz bir iki level atlatsın. Mesela bizim görevler, mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. otuz üçten otuz dörde iki haftamızı alıyordu arkadaşlar. Bir günde değil, şimdiki gibi değil. Şimdi çoğu kişi beğenmiyor ama arkadaşlar şimdiki gibi değildi. Şu an çok güzel, her şey çok güzel. Her şey rayında. Çok hızlı kasabiliyorsun arkadaşlar. Ben diyorum ya size bir günde yirmi dokuz levele kadar kastım. Ya eskiden kasamazdık arkadaşlar. Ne süremiz yeterdi, ne vaktimiz yeterdi. Şu an imkanlar genişlemiş. Evet arkadaşlar ben de şarapçıya gideyim, hemen görevimi teslim edeyim.
Evet. Şu an mesela bakıyorum da zor geliyor ama arkadaşlar emek vermeseniz hiçbir şey olmaz zaten. Bunun bilincinde olun. Bunun bir farkına varalım. Biz de emek vereceğiz arkadaşlar. Karakterimizi elimizden geldiği kadar gün yükselteceğiz. Şu an on iki seviye olduk mesela, hemen hızlı hızlı yapabildiğimiz kadar yapacağız. İnşallah daha güzel şeyler olur. Şöyle meditasyonu açalım arkadaşlar. Ve şifacı tekniklerini ilerleyen zamanlarda vereceğim arkadaşlar. Mesela ve satmalarda falan. He, çok çok iyi değilim. Çok şükür bil, kendimize yetecek kadar, bildiğimiz kadar biraz bilgimiz var. Birikmiş bir bilgimiz var. Evet, ne görev var şimdi? on ikide ne görev var? Soralım hemen arkadaşımıza. Belki biraz daha biraz daha şeydir. Bunu yapmayalım şimdilik. Hemen Sahaf Necmi'ye gidelim. Bir kahve görevi varmış. Sonra kırmızı örümcek. Evet arkadaşlar. Kahve görevini almaya gidiyoruz. Burası da Mısır Çarşısı. Şöyle güzel bir anımı anlatayım size arkadaşlar. Tabii şu girdiğimiz kapıda e, bir on yedi on sekiz levelde git gel görevleri olacak. on altıda başlıyor herhalde yanılmıyorsam. Şurada sonda bir kapı yok arkadaşlar. Eskiden şurada bir kapı yoktu. Buradan çıkış yoktu. Tek çıkışlıydı. O kadar yolu Sahaf Necmi ile konuştuktan sonra tekrar geri dönüyorduk arkadaşlar diğer kapıya. Mesela şu an çok güzel. Şuradan hemen çıkış var. Çok güzel bir şey yani. Eskiler bilir. Oyunun eskileri bilir. Şu kapı yoktu arkadaşlar. Şimdi çıkacağımız kapı yoktu. Hemen şu görevi alalım. on dakika içinde Recep Dayı ile görüş. Recep Dayı görevi var. Bu kapı yoktu arkadaşlar. Haseki kapısı sonradan geldi. Çok eskiler bilir bunu. Ben de oyunun biraz eskilerinden olduğum için bunu biliyorum. Evet arkadaşlar. Çoğu şey sonradan geldi. Mesela şu, şu yoktu burada. Ee, bazı maden öğeleri her yerde yoktu. Sabit belli yerler vardı ve sürekli çıktığında yerleri değişmiyordu arkadaşlar. Bununla alakalı da bir video hazırlarım ilerleyen zamanlarda. Evet, o var. Beraber Recep Dayı'ya gideceğiz. Evet arkadaşlar, unutmadık Recep Dayı'yı. Neden unutmadık onu da söyleyeyim. Benim ismim Recep. Recep olduğu için çok yanına uğrardım yani. Dayının hatırını sorardık yani devamlı. Evet. Bu örümcekler de aklımda hep pis haşereler diye kalmış. Görevin ismi pis haşereler olduğu için.
Evet arkadaşlar. Recep Dayı'ya geleceğiz arkadaşlar. Görevimizi alalım. İnşallah on üç seviye oluruz. on üç seviyede videomuzu bitirelim. Ee, çünkü videolar uzun olduğu zaman sıkılabiliyor insan. Tabii haklı olarak. Şu an bir videomuzu aldık arkadaşlar hemen. İnşallah acil müdahale. Garjin'i öldür. Evet arkadaşlar, Garjin'i öldüreceğim şimdi. Gel bakalım Garjin. Ee, hop. Hadi. Çok az bir X P verdi ya. Çok az. Hemen şeye gidelim. Sahaf Necmi ne diyor? Görev veriyor arkadaşlar. Sahaf Necmi ile konuş. Gidip konuşalım hemen. Hemen arkadaşlar on üç seviye yapalım hızlı hızlı. Karakterimizi hızlandıralım. Yani ileride nasıl bir karakter çıkacak ben de çok merak ediyorum. Şöyle elbiseleri değiştikçe, gözlük taktıkça, asa taktıkça güzel olacak. Evet arkadaşlar, bazı kelimeleri söyleyemiyorum bazen. Dilim dönmüyor. Heyecandan olsa gerek. Size böyle bir video hazırlıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Tek temennim bu. Başka bir şey değil yani. Beğenmeseniz de canınız sağ olsun. Alt tarafı bir video ne olacak? Her gün oynadığımız oyunu. Tekrar üstünden geçiyoruz sadece. Evet, aldım. Evet. İşportacı. Evet arkadaşlar, sadece arzlar bilir buranın hatırasını. Şimdi söylüyor. Bazı videoda konuşurken bazı yerleri gördükçe arkadaşlar anılar aklımıza gelir. Ben arzken her zaman bu işportacıya gelirdim. Sebebi ise Lodosların Eminönü bankayı ele geçirmesi arkadaşlar. O yüzden sadece oraya gelebiliyorduk. Arka tarafa gelip işimizi halledip geri dönüyorduk. Biz arz, arz takıldık. Ben çoğu süre arz takıldım arkadaşlar. İlerleyen videolarda açıklarım nasıl yaptığımı bak. Konuşmaya dalmışım mesela, Sahaf Necmi'yi geçmişim arkadaşlar. Hemen Sahaf Necmi'ye gidelim arkadaşlar. Şöyle hızlıca diğer görevi de hemen yerine getirelim. Kahvemi köpüklü severim. Ben de orta şekerli severim. Sahaf Necmi amca. Amcacım. Amcacım. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca gidelim.
Evet. Savaşçı olsaydık bir deparlık koşarak giderdik ama şifacı böyle arkadaşlar. Şöyle bir asa olsa elimizde. elli dokuz seviye. Cilveli miydi ismi neydi? Hatırlamıyorum şu an. Çok güzel olmaz mıydı be arkadaşlar? Şöyle bir de parlatırdık onu. Şöyle bir cam basardık, bir şifa basardık. Evet arkadaşlar, tılsım da var değil mi? Ben tamamen unutmuşum onu. Şuralara arkadaşlar iki kırmızı, iki mavi olmak üzere dört tane tılsım geliyor. Bu tılsımları da e, elimize geçerse düşürürsek büyük holde düşüreceğiz herhalde. Büyük hol müydü ismi ya? Evet, büyük holde yanılmıyorsam. Orada düşüreceğiz arkadaşlar. Böyle ihtiyacımız olduğu kadar. Ee, sonradan bir şekilde almaya çalışacağız arkadaşlar. Kasarak, para toplayarak, bir şeyler yaparak seri para kasma yöntemleri var arkadaşlar. Onları da sizinle paylaşacağım ilerleyen zamanlarda. Şöyle bir Hamit Pehlivan'la konuşmamız gerekiyor. İnşallah on, on üç level oluruz hemen. on tane gümüşe ihtiyacımız var. Evet. Şöyle konuşalım. Evet, doksan altı X P. Sahaf Necmi ile konuş. Evet arkadaşlar, hemen gidelim Sahaf Necmi ile konuşalım. Tekrar. Evet arkadaşlar, hızlandırdım videoyu. Hemen durdurdum, geldim Sahaf Necmi'nin orada konuşuyorum. Seviyemi atlıyorum. Seviniyorum. Evet, arkadaşımız da on seviye oldu. Hemen kapanışımıza geçiyoruz arkadaşlar. Hepinize kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. İnşallah güzel videolar beraber çekeceğiz. Kameramızda aldık. Yani beraber güzel şeyler yapacağız inşallah. Böyle videoları e, devamlı için arkadaşlar videomuzu beğenin. Abone olmayanlar abone olsun. Bunlar ücretsizdir arkadaşlar. Sadece bu oyunun biraz gelişmesi için biraz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz yani. Ben gönülden bu oyunun biraz iyi olmasını istiyorum. Onun için arkadaşlar destek verelim. Beraber oynayalım arkadaşlar. Keyifle izleyelim. İleride güzel videolar gelecek. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.